Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere dostlarım internetinizi harcayarak para kazanacağınız bu uygulamayı göstereceğim dostlarım. Öncelikle dostlarım, videonun açıklama kısmında ücretsiz bir şekilde referansın linki bulunmaktadır. Oradan sizler de buraya kayıt olabilirsiniz. Öncelikle ana sayfamızda burada aktif ettiğimizde dostlarım, gigabaytlarınız gittiğinde ortalama diyelim ki sosyal medya TikTok izlediğinizde falan burada arkadaşlar sizin kaydediyor ve onun sayesinde sizlere dolar veriyor. Burada sizler internetinizi harcayarak dolar kazanabiliyorsunuz. Ben 5 dolar bir çekim yaptım. Payoneer hesabımdan çekim yaptım. Şu an ödemesinin gelmesini bekliyorum. Burada dostlarım birçok para kazanma avantajımız var. Burada hem internetinizi açarak hem de devamlı burada anketler gelerek sizlere dolar veriyor. Bu anketleri tamamladığınızda dolarlar alıyorsunuz ve ayrıca şu uygulamalarda isterseniz oyunları da indirip paralar kazanabiliyorsunuz. Birçok avantajı var. Ve dostlarım şurada spin dediği yer var dostlarım. Burada internetinizi harcadığınızda burası dolduğunda sizlere bir çark veriyor. Burada göstereyim. Çark veriyor. Bu çark döndüğünde arkadaşlar şu puandan veriyor. Bu puanda döndüğünde sizlere dolar verme ihtimali %80 verme ihtimali var. Ben bu zamana kadar 11-12 dolar çekmişim. Şu anda 150 points yapmışım. Bu arada 150 points'le takas edip 5 dolar da takas edebiliyorsunuz. Ben bunları internetimi harcayarak yaptım. Devamlı internetim devamlı açıktı. Yukarıda bildirimler de Palms diye açıktı. Sizler de böyle internetinizi harcayarak para kazanmak isterseniz dostlarım, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Mutlaka dostlarım videonun açıklama kısmındaki referanstan mutlaka kayıt olun. Sizler de böyle dolar kazanın dostlarım. Bol kazançlar.